Evet değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. İzleyenlerden birkaçı gelsin, başlayalım. Kerem Bürsin bir de gittiği yerlerde el üzerine tutulması da çok güzel. Mesela restorana giriyor, fıçılara imza atması isteniyor. Fıçının üzerine imzasını atıyor filan. Bira fıçılarının, şarap fıçılarının üzerine. Bunlar takdir edilmek, önemli bir insan olarak görülmek çok hoş tabii, çok hoş. Bunlar da moralini yükseltiyor Kerem Bürsin'in mutlaka. Odasının balkonundan bize odasının manzarasını gösterdi Kerem Bürsin. Storylerinde var. Bugün öğleden sonra attı o storyleri. Çok güzel bir oda vermişler kendisine, değil mi? Tabiat manzaralı, deniz manzaralı. Çok güzel. Çok güzel. Peki, Buse Tekin bir süre öncesine kadar o kadar emindik Hanker'in evleneceğine. Maldivler'de evlilik teklifi geldi. Her şey çok güzel ama ne yazık ki sonumuz hüsran. Evet, yani biz biraz da kendi hayal ettiğimiz gibi olsun istiyoruz her şey. Mükemmel bir ilişki olsun, mükemmel bir birliktelik olsun. İkisi de çok mutlu olsun istiyoruz. Çünkü onları çok seviyoruz. Sevdiğimiz zaman yere göğe koyamıyoruz. Ne Kerem'i ne Hande Erçel'i ve birlikte onların çok mutlu olduğunu görüyoruz. Bize öyle yansıtıyorlar belki de. Son zamanlarda demek ki mutlu değillerdi. Demek ki çok tartışıyorlardı. Çok tartışıyorlardı. Başlığa yazdım. Bir de ilginç bir ayrıntı var. Bu videonun başlığına yazdım. Acaba üçüncü kişiler mi, onlar mı sebep oldu ayrılığa? O konuyu da konuşacağız biraz sonra. Biraz sonra o konuyu da konuşacağız. Ama Buse Tekin'in söylediği barışsınlar istiyoruz, hastalandım diyor. Bir sürü hastalanma, olur mu öyle şey ya? Kendine dikkat et, kendine iyi bak. Hastalanma. İstiyoruz, tamam, evlensinler de istiyorduk. İşte bak burada yanılıyoruz. Yani biz onu anlatıyorum. Biz kendi dünyamızda onlara bir şablon çiziyoruz. Çok büyük bir aşk, çok güzel bir aşk ama meğersem öyle değilmiş. Çok kuvvetli olsaydı bu aşkın ayakları, çok kuvvetli olsaydı Nasıl Çanakkale Köprüsü yapıldı? Çanakkale Köprüsü Koreliler yaptı bizim Türklerle beraber. Harika bir inşaat, harika bir mühendislik. Hiçbir rüzgar, hiçbir fırtına, hiçbir dalga o ayakları yıkamaz. Çanakkale Köprüsü tıpkı Boğaz Köprülerinde olduğu gibi. Şimdi sağlam çünkü ayaklar. Değil mi? Bir inşaat yapmadan evvel zemini sağlama oturtacaksın. Şimdi bu kadar kolay yıkıldığına göre bu ilişki, bu aşk demek ki ayakları sağlam değilmiş. Ama biz kendimiz öyle olduğunu zannediyorduk ve hatta onlar için evlilik zamanı tahmin etmeye çalışıyorduk. Değil mi? Ramini Gasimo diyor ki sen de ümidini yitirince olmuyor abi diyor. Ama ben yalan mı söyleyeyim size çocuklar? Yani ben ümit var olsam ümidim var derim. Şimdi sizi oyalayayım mı? Yalan mı söyleyeyim? Ben öyle derseniz masal da anlatırım. Güzel masal da anlatırım. Oğlum 12 yaşına geldi. Hala benden masal anlatmamı istiyor. Çok güzel anlatıyorsun baba diyor. Her gece yatağa giriyor. Baba bana masal anlat. Oğlum artık 12 yaşına geldin. Hidayet diyorum. Ama çok güzel anlatıyorsun baba diyor. Kafadan uyduruyorum tabii ama çok güzel kuruyormuşum, çok güzel uyduruyormuşum. Bayılıyor çocuk. Her gece inanın oğlum 12 yaşına geldim. Bir yaşında başlamıştım. 8-9 aylıkken başlamıştım anlatmaya. Hala anlatır. Hemen hemen her gece. Anlattırır her gece. Yani şunu söyleyeceğim. Gerçekleri konuşmak lazım. Gerçeklerin üzerinde konuş. Benim fikrim bu. Benim inancım bu. Fakat size de katıldığım yönler oluyor ve söylüyorum. Katıldığımı da söylüyorum. Dünkü yayında mesela bazı arkadaşların görüşlerine katıldım. İlginç şeyler yazdılar, katıldım. Şimdi bir arkadaş demiş ki, bir arkadaş değil. Dün ve evvelsi gün iki tane değişik takipçimden geldi o mesaj. Onlar aynı zamanda Hanker takipçisi, fanı. Bir tanesi diyor ki benim bildiğim diyor onların ilişkisiyle uğraşan bazı ünlüler var diyor. Onlar diyor bu dışarıdan müdahalelerle, dedikodularla bu ilişkiyi yıpratmış olabilir. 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 Başka menajerler de yıpratmış olabilir. Başka fanlar da yıpratmış olabilir. Olabilir yani. Kötülük yayan çok insan var. Uğraşan çok insan var. Özellikle Hanker'le çok uğraşan vardı. Biliyoruz yani. Hande Erçel'i başkasına yamamaya kalktılar. Bilmiyor musunuz? Hande Erçel namusunda Kerem Bürsin'le aşk yaşıyor. Sevdiğine sadık bir kadın. Oyuncu. Setten Kerem Bürsin'le eve, evden sete böyle bir hayatı varken gittiler bir başka adamla yazdılar Hande Erçel'i. Niye?
Kerem Bürsin'le arası açılsın, Kerem Bürsin yıpransın, Hande Erçel yıpransın diye. Ki o zaman daha Hanker açıklanmamıştı. Böyle üçüncü kişiler çok oldu, onların ilişkisi boyunca oldu. Finalde de olmuş olabilir mi? Olabilir. Öyle bir etki de olabilir. Henüz neden ayrıldıkları konusunda bir açıklık yok. Olabilir. Üçüncü kişilerin dolduruşu da olabilir. Üçüncü kişilerin verdiği bir zarar da olabilir. Her şey mümkün. Zamanla bunu öğreneceğiz ama gizli kalmayacak. Öğreneceğiz. Neyin ne olduğu ortaya çıkacak. Onu mutlaka ortaya çıktığı zaman, fakat güçlü durmaları gerekirdi. Güçlü durmaları gerekirdi. Yani sevdalarını, aşklarını, yaşadıkları bu büyük olayı kurda kuşa yem etmemeleri gerekirdi. İlişkinin yıpranmasına müsaade etmemeleri gerekirdi. Ne olursa olsun eğer dışarıdan böyle bir müdahale varsa buna izin vermemeleri gerekirdi. Sarı diyor ki, Esra Çetinkaya Sarı, şükür Kerem ayrıldı diyor. Çok da iyi oldu. Neden öyle dedin Esra? Neden öyle diyorsun? Yani Esra öyle şey yazma ya. Böyle kırıcı yazma lütfen. Kırıcı yazma. Buse Tekin diyor ki güven problemlerim vardı diyor. Güven problemlerim vardı. Yani bu işte bunu tam net olarak bilemiyoruz ama demek ki öyleymiş. Ramin Gasimov zaten bitmedi. Hande bir hamle yapsa Kerem 4 hamle yapacak ya diyor. Çok da öyle olduğunu zannetmiyorum. Esra Çetinkaya Sarı diyor ki Kerem'e ayrılık yaradı. Ben o fikirde değilim. Bu Kerem'in işiyle bu ayrılığın ilgisi yok. Kerem zaten işinde hazırdı zaten. Bu başarıya hazırdı. Esra Çetinkaya Kerem bitirdi diyor. Mevsim Kartal geldi. Mevsim 19 yaşındaki arkadaşımız Kerem'in annesi Hande'yi tekrar takibe aldı diyor. Mevsim Kartal bir daha yazsana, altındaki cümleyi okuyamadım. Kerem'in Hande'si. Mevsim Kartal'da neler var, ne bilgiler var? Bir daha yazsana Mevsim Kartal. Kerem'in annesi Hande'yi tekrar takibe aldı diyor. Annelerin babaların bir derdi olmaması lazım ya. O Murat Dalkılıç'a has bir şey. Yani o Hande Erçel'i üzdü, kızlarla gezdi diye Hande Erçel'in babası Murat Dalkılıç'ı takipten çıkmıştı. Defnem 30, ben bir şey tuttuğum yok. Benim işim bu. Ben gazeteciyim hayatım. Ben gazeteciyim. Ben işim mesleğimi yapıyorum. Mevsim Kartal eski hesabı hacklenmişti diyor.
Mevsim Kartal eski hesabı hacklenmişti diyor. Defnem 30 geldi bitti hanker manker dedi. Defnem 30 geldi bitti hanker manker dedi. Zaten Kerem'i konuşuyoruz. İspanya'daki başarısını konuşuyoruz. Kerem Bürsin'in atağını konuşuyoruz. Yaptığı işiyle ilgili yaptığı güzel çıkışı konuşuyoruz. Kerem Bürsin inşallah bundan sonra daha da Çiğdem Bürsin yeni hesaptan Hande'yi takibe aldı diyor. Çiğdem Bürsin, Kerem Bürsin'e de gökyüzünde yükselmeye devam et anlamında bir şey yazdı. Influencer ailede diyorlar. Ne demek o ya? Espana abla, Gatasavu, Espana abla. Defnem 30. Birbirinize tartışmayın lütfen. Lütfen arkadaşlar birbirinize tartışmayın. Peki ben şimdi Instagram'a gidiyorum. Orada bir canlı yayın yapacağım. Görüşürüz yine, olur mu arkadaşlar? Yine görüşürüz. Lütfen birbirinize tartışmayın. Hande Erçel de Kerem Bürsin de inşallah çok mutlu olur. Çok mutlu olur ve işlerinde de çok başarılı olurlar. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere.